Değerli basın mensupları, e, dün Mersin'deydim. Acı bir olayı tüm toplum olarak yaşadık. Üzgünüz, kadınlar olarak özellikle çok üzgünüz. Despot bir kral öldüğünde yas ilan edilen bir ülkede mütevazi bir evin prensesi öldürüldü ve bir şey olmadı aslında. Özgecan yirmi yaşında bir çocuktu ve ölümüne yine kadınlar ağlamıştı, ağlıyordu o taziye çadırında. Hep kadınlar vardı. Kadınlarla doluydu. İyi kalpli bir meleği iyiliğine iyilik katarak böyle o kanatsız meleği uğurlamak ister gibiydi kadınlar. Hep oradalardı. Ama bir süre sonra ev boşalacak. Şu anda çok dolu. Ama bir süre sonra boşalacak. Hayat devam edecek, ediyor. Hep böyle söylerler. Ee, ama orada hayat devam etmiyordu. Bana göre cehennemi yaşıyordu aile. Acının en acısı derler ya, ona ağlıyorlardı. Ben öyle bir korkunç an görmedim arkadaşlar gerçekten. Ee, cam parçalarını korkunç bir cinayete kurban vermişlerdi. Ee, ve sadece cinsiyeti nedeniyle korkunç bir cinayete kurban vermişlerdi. Ee, katillerinin ve o katilleri söylemleriyle teşvik edenlerin hak ettikleri cezayı almadan e, içlerinin rahat edeceğini, o yangının söneceğini ben zannetmiyorum. Ancak e, o belki hafifletebilir bu acıyı. Başka türlü mümkün değil. Bu ülkede daha kaç cenaze kalkacak? Ee, ve ne kadar zaman bu ülkede erkeklerin her bir küfründe, her bir küfründe kadınlar aşağılanacaklar. Bıraksanız neredeyse hepsini öldürecekler. IŞİD'inki gibi bir dünya özleniyor. Onu hissediyoruz son dönemlerde. Ee, neredeyse bir kadın öldürmenin, tecavüzün, şiddetin serbest olduğu bir ülke sanki hayal ediyorlar. Oysa tarlada, fabrikada, her yerde omuz omuza birlikte mücadele ettiğimiz erkeklerle birlikte mücadele ettiğimiz bir dünya, yani öyle bir dünyada büyüdük. Niye böyle oldu diye düşünüyorum. Toplum ne zaman egosunu karşı cinse saldırarak şişirmeye başladı? Yani nerede bir hata yapıldı? Ne zaman evine giden bir masumun, yani bir yavrucağızın e, ırzına, namusuna, canına göz diker oldu bu toplum? Gerçekten merak ediyoruz. Ben bir kız anası olarak, bir hukukçu olarak, bir, bir parlamenter olarak arkadaşlar, toplumsal restorasyona ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bizi erkek ve kadın diye bölmeye çalışanları aslında artık teşhir etmeliyiz diye düşünüyorum. Bunu yapanın yanına kar kaldığı bir sistemden aldıkları güçle yapıyorlar. Artık bunu idrak etmeliyiz. O cesaretle yapıyorlar. Üstelik kendi kızları olmasına rağmen Kız çocuklarına saldırıyorlar. Güçlerini kadını aşağılayan bu sistemden alıyorlar. Her yaptığını kadının gözetliyorlar. Ne giyeceğine, nasıl oturacağına, nasıl oturup kalkacağına, kaç çocuğu nasıl doğuracağına kadar karışıyorlar. Onları röntgenleyen sanki dev bir suç örgütüyle karşı karşıyayız bu ülkede. Bu çalışan, böyle çalışan bir sistemden güç alıyor bu katiller. Bir de kadınlar çiçektir, böcektir, cennet annelerin ayağı altındadır filan diyorlar. Ama kadınların ayaklarını kırıyorlar, ellerini kesiyorlar. Öyle çiçek, böcek, karanfille filan olmaz bu işler arkadaşlar. Öyle olmuyor. Değer veriyorsanız onu göstereceksiniz. Kadına değer veriyorsanız toplum olarak. Tedbir alacaksınız, cezalarda caydırıcı olacaksınız. Burada oturan pek çok insan, pek çok hanımefendi de eminim aynı kaygıları yaşamıştır. Kalabalık bir otobüste yalnız kaldığınız bir araçta da, kalabalık bir otobüste de aynı kaygıları yaşamıştır. Hep aynı dertler. Bununla mücadele etmeliyiz diyorum kadınlar olarak ve susmaya hakkımız yok. Ve soruyorum devlet olarak, madem koruyamıyorsunuz o halde kız çocuklarımıza, kadınlarımıza dokunanı yakacaksınız. Başka çaresi yok. Dokunanı yakmak zorundasınız. Ben kadına, sadece kadın olduğu için dokunanın, onun hayatına, namusuna, vücuduna, vücut bütünlüğüne dokunanın yanmasını istiyorum. Evet, yanmasını istiyorum. Gizli karanlık köşeleri seven bu korkak canilerin üzerine yürünsün istiyorum. Bunu yapmak zorundayız toplum olarak. Yüzlerine tükürülsün istiyorum. Bunu yapmak zorundayız. Ellerindeki kasap bıçakları alınsın ve gözleri fal taşı gibi korkudan böyle açılsın istiyorum o insanların. Aksi halde çocuklarımız güvende olmayacak arkadaşlar. Onların güvenliği sağlanana kadar bize huzur yok diyorum. Öyle idam filan diyorlar ya. Ya arkadaşlar, idam bazı suçlara hafif kalır. Gerçekten hafif kalır. Ben tüm sapık aşağılıkları hapislere bir daha çıkmamak üzere tıkana kadar, bunu yapana kadar tüm kadınlarımızı susmamaya davet ediyorum buradan. Sırf cinsiyeti nedeniyle maruz kaldığı şiddet bir nefret suçuna artık bu toplumda dönüşmüş. Kadına yönelik bu şiddet bir nefret suçuna dönüşmüş. O yüzden kadınlara karşı cinsiyete dayalı şiddet kavramının Türk Ceza Kanunu'na artık girmesi gerekiyor. Cezaya takdiri indirim de bu tür cezalara, suçlara takdiri indirim de şartla salıverme hükümlerinin de uygulanmaması gerekiyor. Ve cezanın yirmi yıl, yirmi yılının en az yirmi yılının hücrede infazı gibi caydırıcı yöntemler geliştirmemiz gerekiyor artık. Tecrit, gerekirse tecrit gerekiyor.
Bu yöntemleri biz çalıştık ve teklif haline getirdik. Bakın bu sıradan bir e, suç değil. Yani hani bir alacak verecek meselesinden kaynaklanan bir şey değil. Sırf cinsiyeti nedeniyle birilerinin öldürülmesinden, vücut bütünlüğünün e, ve namusunun zarar görmesinden söz ediyorum size. Sırf cinsiyeti nedeniyle. O yüzden bu tür caydırıcı yöntemleri biz teklif haline getirdik. Ve parti gözetmeksizin arkadaşlar, hiçbir parti gözetmeksizin tüm kadınları kendilerini ve çocuklarını korumak için bu teklife destek vermeye davet ediyoruz. Ayrıca başka partiler de yapsın diyoruz bu çalışmaları ve bu çalışmalar yarışsın. Toplum için, kadınlar için hangisi iyiyse, hangisi değerliyse onun üzerinde hep birlikte çalışalım ve bu soruna, bu derin soruna hep birlikte bir çözüm bulalım istiyorum. Partimizin değerli Genel Başkan Yardımcısı Pınar Hanım'la birlikte hazırladık bu teklifi. İki hukukçu olarak oturduk, çalıştık. Kısa bir teknik açıklamayı da kendisi yapacak. Ben teşekkür ediyorum size.
Özgecan Aslan salt cinsiyeti nedeniyle katledildi. Hazırladığımız yasa teklifi ile kadının nefret objesi olarak görülmesine engel olmayı hedefliyoruz. Kadına karşı salt cinsiyeti nedeniyle işlenen bir suçu nefret suçu olarak kabul ediyoruz ve bu suçun cezasının da o ağırlıkta olması gerektiğine inanıyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve diğer bu konudaki uluslararası sözleşmelere uygun yasal düzenlemelerin derhal ivedilikle yürürlüğe konması gerektiği kanaatindeyiz. Düzenlemenin en göze çarpan yönleri e, takdiri indirim hallerinin bu suçlar bakımından kadına karşı cinsiyete dayalı şiddet suçlarına karşı takdiri indirim hallerinin uygulanmaması, şartlı salıverme hükümlerinin uygulanmaması ve tecrittir. Teşekkür ederim.